Sen hala Cetsar'ın kızısın. Asla Udaipur'un gelini olamamışsın.
Jagdish'in masum olduğunu kanıtlamak için uğraşmanın sebebi ilk kocana karşı hislerini bastırman mı? Hala o hislerden kurtulamadın mı?
Kes sesini Sanchi.
Ama yengemin söylediği yalanı bilmiyorsun sen.
Çok iyi biliyorum.
Hayal?
Size onunla ilgili başka gerçekler söylemek istiyorum.
Kes sesini! Söylediğin her şeyin doğru olduğunu biliyorum. Ve Jagdish'in masum olduğunu da biliyorum. Anne, bu bir tuzak. Ben bunu asla yapmadım. Ben asla...
Yeter!
İkimizin Yerine yeni bölümüyle Salı Kanal 7'de.